Gel Hatice abla buraya, Hatice abla. Otura, otura kazanacağız. Türk kardeştir, H D P kardeştir. Türk, Türk kardeş. Beşinci yılımız bitti, altıncı yılımıza girdi. Biz burada evlatlarımızı istiyoruz. Evlatlarımızı almadan da burada, burada asla kalkmayacağız. Çünkü benim evladım daha on beş yaşındayken bu yanımda gördüğünüz partiye girdi ve bir daha da oğlum çıkmadı. Bütün Türkiye biliyor ki bu H D P'nin bir kapısı meclise, diğer kapısı Kandil'e açılıyor. Bizim evlatlarımızı, gençlerimizi zehirleyerek terör örgütü P K K'nın önüne atan bu DEM Parti'dir. Şimdiki yeni ismiyle DEM Parti.
Ben Kars'ta geldim. Faruk için buradayım. Beş yıllık bitirişine altı yılıya giriyorsun. Ben burada altı yılı değildir. On yıllık yine buradayım, Faruk'un peşinde, peşindeyim. On senedir ben Faruk'un peşindeyim. Ben burada Faruk'u bekliyorum. H D P binasıdır. Tüm anneleri babaları birlikte. Tüm anneleri babaları sesliyorum. Burada korkma, gel burada eylem yapsın. Ben bu babana anneleri, tüm anneleri babaları destek versin.